Silah kaçakçılarına yönelik geçtiğimiz günlerde İstanbul merkezli Samsun'un da aralarında bulunduğu 11 ilde düzenlenen Mahzen-28 operasyonu kapsamında çok sayıda silah, mühimmat ve silah parçaları ele geçirilmiş, baskınlarda 41 şüpheli yakalanmıştı. Yasa dışı silah üretimi ve ticareti yapmak, çok miktarda silahı bütün ve parça halinde başka kişilere aktarmak ve çıkar amaçlı organize çeteler ile uyuşturucu tacirlerine silah temin etmekle suçlanan şüpheliler emniyetteki işlemlerin ardından dün mahkemeye sevk edilmişti. Mahkemeye çıkarılan şüphelilerden 20'si adli kontrol şartıyla serbest bırakılırken aralarında silah fabrikasının sahibi Mustafa K'nın bulunduğu 21 şüpheli ise tutuklanarak cezaevine gönderildi. Perşembe günü duyurulan operasyona ilişkin ele geçirilen silah ve mühimmat sergilenirken soruşturma ilişkin çarpıcı detaylar ortaya çıktı. 25 Ağustos 2023 tarihinde uyuşturucu çetelerine karşı yapılan operasyonda saldırıya uğrayan polis memuru Hakan Telli şehit düşmüştü. Saldırının ardından seri operasyonlar düzenleyen polis 39 şüpheliyi yakalarken bu kişilere ait ev ve iş yerlerinde yapılan aramada çok sayıda silah ele geçirmişti. Hakan Telli'nin şehit edilmesinde ele geçirilen silahın izi sürülerek devam edilen çalışmalar polisi Mahzen-28 operasyonuna kadar götürdü ve söz konusu silahların birkaç fabrikada illegal olarak üretildiği tespit edildi. Sorguları tamamlanan ve bu sabah adliyeye sevk edilen şüpheliler, yasa dışı silah üretimi ve ticareti yapmak, çok miktarda silahı bütün ve parça halinde başka kişilere aktarmak ve çıkar amaçlı organize çeteler ile uyuşturucu tacirlerine silah temin etmekle suçlanıyor.